Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türk Edebiyatı'nın unutulmaz 10 kadın roman karakteri serisinde 4. sırada Mehmet Rauf'un yazdığı Eylül isimli kitaptaki Suat karakteri var. Mehmet Rauf 1875 doğumlu, 1931 ölümlü. Edebiyatımızın ilk psikolojik romanı olarak kabul edilir. Yoğun ruh tahlilleri, doğa betimlemeleri yapılır. Fethi Naci, Cevdet Kudret'ten alıntılayarak roman karakterlerinden Necip'in duyguları ve hayatı ile Mehmet Rauf'un hayatı arasında büyük benzerlikler olduğunu ifade etse de Mehmet Rauf kendisiyle yapılan bir röportajda romanı Halit Ziya'nın başından geçen bir olaydan esinlenerek yazdığını söyler. Roman aşk teması üzerine kuruludur. Süreyya ve Suat 5 yıllık evlidir. Süreyya'nın bir akrabası olan Necip'in Suad'a aşık olması ve bu aşkın Suat tarafından karşılık bulmasıyla dönülmez bir yola girer. Suat, bağlı olduğu eşini düşünerek aşktan vazgeçme noktasına gelir. Bu Süreyya'dan çekindiği için değil, ince ruhu, iyi yüreğindendir. Suat aslında Necip'in aşkının mutluluğunu yaşamasına rağmen sadakatsizliği kendi kişiliğine ve yaşam algısına yakıştırmayan Suat, hiçbir zaman kocasına ihanet etmeyi düşünmez. Kitap 1901 yılında basılmıştır. Halit Ziya da Rauf için Mehmet Rauf roman ve öykülerinde kendi kişiliğini soyutlamamıştır der. Kitaptan kısacık bir paragraf yine seslendirelim. Buna sonbahar demişler. Malum ya Eylül, hüzün ve yas ayıdır. Bu söz üzerine Suad'a hayatının bu çağı, ömrünün, kadınlığının Eylül'ü gibi geldi. Eylül, bir senedir onu harap eden endişelerin, acıların ne olduğunu artık iyice anlıyordu. İşte benim Eylül'üm diyordu. Artık uyanmış tabiatın ruhunu görüyordu. Yaprakların nasıl sararmış, birçoğunun düşüp çamurlarda çürümüş olduğunu görüyordu. Okumayanlarınız vardır benim gibi. İnternette sanıyorum PDF olarak da var. İsterseniz kitap, isterseniz PDF olarak belki bir göz atabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'la kalın.